Yeni Müslüman olan insanlar, Batı'da görüyorum, duyuyorum, evvela onu tanıyorlar ve kelime-i şehadet getirme esnasında buna çok şahit oldum. Yeni Müslüman olmuş, Fransız, İngiliz, Japon filan. Hoca Efendi'nin huzurunda onun dediğini tekrar ediyor. Eşhedü en la ilahe illallah, İslam'a giriyor, adım atıyor. Kelime-i şehadet esnasında Muhammed lafzı geldi mi ağlamaya başlıyorlar. Onu telaffuz ederken. Çünkü ona doğru bir adım attılar, onu tanıdılar. Belki o sırada ruhaniyetinin haberi tebessüm ediyorlar kendileri. Ağlamaya başlıyorlar. Bu ağlayış onun ne kadar ciddiye alındığını ve onu peygamber kabul eden, Allah'ın Resulü olduğuna kanaat eden, inanan, bilen, gören insanın en çok merakını celbetmektedir. Madem ki o bizim peygamberimiz, Allah onu bize elçi olarak göndermiştir. Öyleyse 63 ya da Arabi aylara göre daha az olan mukaddes hayatının her bir santimetresini incelememiz lazım.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince başlıyor.
Allah'ın yerleri ve gökleri yüzü suyu hürmetine yarattığı son elçisi. Onu mutlaka muhakkak tanımak aklın bir icabıdır. Cenab-ı Allah bu alemleri boş yere yaratmadı. Boş yere yaratmadığını da son elçisiyle Hatemen Nebiyyin olan son peygamberiyle de son hükmü bildirdi. Önceki peygamberlerin hepsinin geliş misyonlarından birisi de son peygambere zemin hazırlamaktır. İnsanlığı safha safha son peygambere muhatap olmaya hazırladılar. Benzetmek gibi olmasın, İlkokuldayken siz ilkokul öğretmeninden ders aldınız. Ortaokuldayken ortaokul öğretmeni. Niçin bunlar? Üniversitede profesöre sizi hazırlıyorlardı. Profesörle muhatap olabileceğiniz seviyeye gelebilmeniz için daha önceki öğretmenlerden ders aldınız. Önceki peygamberlerin geliş vesilelerinden biri de ona teşrifatçılık yapmaktır. O gelecekti diye geldiler önceki peygamberler. Nitekim İncil'de, Tevrat'ta, Zebur'da, önceki suhuflarda ve önceki peygamberlere dair gelen haberlerde hiçbir peygamber yoktur ki kendi ümmetine ondan bahsetmemiş olsun. O gelecek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisinden öncekilerce bu kadar tanınmasına nazaran kendisinden sonrakilerce elbette tanınmalıdır. İnsan olmanın bir gereğidir. Yeryüzünde var olmanın bir icabı odur ki onu tanıyalım. Bütün insanlık buna mecbur ve mahkumdur. O tanınmalıdır. Eğer o tanınmamışsa, o bilinmiyorsa her şey o kadar anlamsız ve karanlıktadır ki adeta varlık olduğu gibi manasını yitirir.
O'nun gelişiyle, kendilerinin aleyhissalatü vesselam zuhuruyla yerler, gökler, alemler anlama kavuşmuştur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de kendilerinden Siracen Münir diye bahsedilir. O etrafı aydınlatan öyle bir meşaledir ki onun ışığıyla akıl aydınlandı, ilim aydınlandı ve asırlar, yüzyıllar aydınlandı. Büyük olarak bildiğimiz bütün büyüklerin hemen hepsi ona ne kadar, o aydınlığa ne kadar yakınsa o kadar parlaktır. Kendilerinin gelişinden sonra, kendilerinin hayattayken kız çocuklarını diri diri kuma gömen, o denli vahşi adetlerine mutasip toplumdan Ömer, Ebu Bekir, Osman, Ali gibi güller açmaya başladı. O öyle bir güneşti ki o güneşin zuhuruyla bir bahar başladı. Ve kendileri hayattayken böylesi büyük İslam medeniyetinin gülleri, yıldızları sayılan insanlar daha kendileri hayattayken zuhur etmeye başladılar. Sonraki yüzyıllarda ise İmam Şafiiler, İmam-ı Azamlar, Abdülkadir Geylaniler, Şah-ı Nakşibendiler hepsi o meşalenin ışığını bize yansıtmada birer mercek görevi gördüler. Demek ki alemlerin ve insanlığın yaratılış vesilesi evvela onu tanımak. O tanınmadan hiçbir şey olmaz. Akıl o tanımadan çok topaldır. Onu tanımıyorsa felsefe karanlık yollardadır. O tanınmıyorsa ilim çıkmaz sokaklardadır. O tanınacak, bilinecek ki her şey yerli yerine otursun ve her şeyin çıkışı ve neticesi bilinsin. Gayesi ve amacı bilinsin. Onsuz hiçbir şey yok. Zaten yokluk var. Yokluk bile o yoksa yok. Onsuz hiçbir şey yok. Bırakır mı yaratan alemi rahmetsiz efendim? Ebedi sizsiniz alemlere rahmet, siz efendim. Ne kadem 63 ak yıl boyu bu seyledi toprak. Şu dönen kürreye tacdır o ayaktan iz efendim. Bilelim siz ile şahım nedir Allah'a kul olmak? Olalım kul, baş eğilsin ve bükülsün diz efendim. Sizi methetmede billahi kelam aciz efendim. Şimdi onun varlığı, zuhuru o kadar önemli bir iddiayı dile getirmektedir ki düşünün, ben Allah'ın elçisiyim diyor. Nasıl bir yana kalabiliriz? Nasıl ciddiye almazlık edebiliriz? Öyle bir şey, öyle bir iddia ortaya atıyor ki bütün insanlık kabul etsin etmesin, mantıken bir kere ciddiye almak zorundadır. Allah'ın elçisiyim diyor. Allah beni peygamber olarak size gönderdi diyor. Kabul edilsin edilmesin ama bu kadar ağır bir iddiayı insanlık muhakkak ciddiye almak zorundadır. Nitekim almışlardır da. Kabul eden de etmeyen de almıştır. İslam telakkisine göre bütün insanlık onun ümmetidir. Kabul eden de etmeyen de. Kendisinden sonra gelen bütün bir insanlık onun ümmetidir. Ümmet ikiye ayrılır. Allah Resulü'nün ümmeti ikiye ayrılır.
Bir ümmeti davet var, bir de ümmeti icabet var. Biz ümmeti icabetteniz, kabul edenlerdeniz. Ötekiler ise davettedirler henüz. Henüz kabul etmemişler ama yine ümmetidirler. Büyüklüğünün derecesini, değerini, kıymetini, kıratını şuradan biraz sezebiliriz ki, önceki peygamberler dönemde nash diye bir bela vardı. Nash etmek, Allahu Teala kimi peygamberlerin asi olan, inkar eden ümmetlerini başka yaratıklara çevirmiştir ceza olarak. Buna nash etmek denir. Son peygamber alemlere rahmet ya, bu rahmetten ehli küfür de nasibini alıyor. Nasıl kaldırıldı? Onun hatırına bu şekildeki bir ceza artık yok. Ve yine kendileri yeryüzünde hayattayken 63 sene içinde yeryüzünden hiçbir deprem haberi yoktur. O yeryüzündeyken böyle bir deprem olduğuna dair hiçbir haber tarih yazmıyor. Adeta onun hatırına kafirler bile, onu inkar edenler bile yararlanmışlar. Ve yine önceki kıyas olsun diye söylüyorum. Önceki peygamberler döneminde çok dehşetli belalar, cezalar, tokatlar gelmiştir inkar edenler için. Mesela Lut aleyhisselam, bu bir nebidir, bir peygamberdir ve maalesef onu inkar eden ümmeti yeryüzünde hiç kimsenin yapmadığı şeni bir fiili yapmaktaydılar. Allah tarafından lanete uğradılar ve hepsi bir anda sayhaten vahide ayette diyor. Tek bir haykırışla hepsi yok edildiler. Şimdi son peygamberden sonra Lut aleyhisselamın ümmetinin işlediği adi fiili işleyen sayısız insan var ama bir şey olmuyor. Çünkü o alemlere rahmet. Onun gelişiyle kafirlere, isyankarlara bile gelen bela onun hatırına hafifletilmiştir. Alemler ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Seni alemlere rahmet olarak gönderdik. O öyle bir şekilde Allahu Teala'nın kulları üzerine merhametinin insan şeklindeki görüntüsüdür ki düşünün, Taif'te kendileri Taif'i şereflendirmişler. Allah'ın son elçisi o memlekete gelmiş. Böyleyken o kadar gözler kör ki çocuklara taşlattırıyorlar onu. Yani çocuklar ona taş atıyor, ötekiler tenezzül bile etmiyor. Hazreti Zeyd buyuruyor, baktım ayaklarından kan sızıyordu. Ve el açtılar, Rabbim affet, onlar bilmiyorlar. Düşün, kendisine taş atanlara böyle diyor, Rabbim affet, onlar bilmiyorlar. Alemlere rahmet. Şimdi böylesi insanüstü insan, insan kul bizim gibi yaşamıştır ve vefat etmiştir. Tamam ama biz asla onun gibi değiliz. İnsan olmaya o beşerdir, insandır ama Allahu Teala'nın tarif yerindeyse insanlar için kullanılır anlaşılsın diye söylüyorum. Özene bezene yarattığı insandır.
Özene bezene yarattığı bir insandır. Duruşuyla, yürümesiyle, oturmasıyla, kalkmasıyla, koca oluşuyla, baba oluşuyla, dede oluşuyla, komutan oluşuyla, çoban oluşuyla daima hayatının her bir milimetresini bizim tanımamız lazım. Ciddiye almamız lazım. İncelenecekse önce o incelenecek. O tanınmadan, bilinmeden, o ışık olmadan başka bilinen her şey anlamsızdır. O bilmek de gayesizdir, gereksizdir. Bu yüzden bizden sonraki nesillere, kendi çoluk çocuğumuza, torunlarımıza, bizden sonra gelenlere birinci vazifemiz Allah elçisini dinlemelerini ve ciddiye almalarını sağlamaktır. Bir merak uyandırmalıyız. Böyle bir insan gelmiş. Kimdi? Nasıldı? Tavrı, duruşu, hareketi, edası, tipi, fizyolojisi nasıldı? Nesiller, elbette hepimiz gençlik yaşadık, çocukluk yaşadık. Hepimizin birer idolü vardı. İlk idolümüz babamızdı. Ben rahmetli babam, kendisi gibi olmak istediğim şahıstı. Daha sonra filanca aktör, filanca futbolcu, filanca manken gençlerin idolleri oldular. Tamam olsun, bir şey demiyorum bunlara ama en çok ciddiye almaları gereken, en çok merak etmeleri gereken insan son peygamberdir. Onu tanımalılar. Zihniyeti, duruşu ne olursa olsun kabul etsin etmesin ama ciddiye alması lazım. Onu tanımaları lazım. Tanınmadığı için maalesef alemlere rahmet olarak doğan o güneşle aramıza maalesef kara bulutlar girdiği için vıcık vıcık kurtlanmış vaziyetteyiz. Güneşin değmediği yerde küflenme, kokuşma kaçınılmaz. Güneş vurmuyor çünkü. Aynı şekilde 14 asır önce bütün insanlığa ve alemlere doğan o güneşle aramıza kara bulutlar girdi. Girince ondan istifade edemez olduk. Ve o maalesef asla hak etmediği bir şekilde geri plana itildi. Maalesef üzülerek söylüyorum. Keşke böyle olmasaydı. Yeni Müslüman olan insanlar batıda görüyorum, duyuyorum. Evvela onu tanıyorlar ve kelime-i şehadet getirme esnasında buna çok şahit oldum. Yeni Müslüman olmuş. Fransız, İngiliz, Japon filan. Hoca Efendi'nin huzurunda onun dediğini tekrar ediyor. Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a giriyor, adım atıyor. Kelime-i şehadet esnasında Muhammed lafzı geldi mi ağlamaya başlıyorlar. Onu telaffuz ederken. Çünkü ona doğru bir adım attılar. Onu tanıdılar. Belki o sırada ruhaniyetinin haberi tebessüm ediyorlar kendileri. Ağlamaya başlıyorlar. Bu ağlayış onun ne kadar ciddiye alındığını ve onu peygamber kabul eden, Allah'ın Resulü olduğuna kanaat eden, inanan, bilen, gören insanın en çok merakını celbetmektedir. Madem ki o bizim peygamberimiz, Allah onu bize elçi olarak göndermiştir. Öyleyse 63 ya da Arabi aylara göre daha az olan mukaddes hayatının her bir santimetresini incelememiz lazım. Nitekim kendileri geldiği toplumda o kadar dikkatli nazarlar altında yaşadılar ki, düşünün sakalında 16 tüy olduğuna kadar saymışlar. O kadar dikkatle incelemişler kendilerini.
Ve akıllı, dikkatli insanlar onu bütün hayatı boyunca incelediler. En ufak bir falso göremediler. Ve inceleyenler ona en çok tabi olanlar, en çok hayran kalanlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir insana en yakını hanımıdır. En özeli odur, en yakından tanıyan odur. Hazreti Ayşe annemiz der ki, o kadar yıl evli kaldık, bir kere esnediğini görmedim, bir kere kahkahayla güldüğünü görmedim, bir kere gerindiğini görmedim, bir kere bize ayak uzatarak oturduğunu görmedim. Bu ne kadar harika bir insan ve ne kadar abes bir durumda gelmiş. Öyle bir toplumda böyle bir insan nasıl yetişti? Anne baba yok, en ufak bir eğitim yok, okumak yok, çok kuvvetli rivayetlerle okuma yazma da yok. Bu kadar güzel bir insan nasıl yetişti? Kim yetiştirdi? Belli ki yetişmedi, geldi, indirildi bu. Belli. Böyle bir insan olamaz. Gençliğinde, çocukluğunda rivayetler var. Hakikaten belli. Mesela yeni dünyaya geldiler kendileri, henüz bebekler. Babasız doğdular. Baba kendisinden 2 ay önce vefat etmiş. Hazreti Amine, mukaddes annede de süt yok. Çok kocasının dul kalmış, çocuk doğurmuş. O kadar genç bir anne. Süt yok. İlk 3 gün Ebu Leheb'in bir cariyesi, Ümmü Lübabe diye aklımda kalmış da yanlış olabilir. Onu emzirmişlerdir. 3 gün Hazreti Halime gelinceye kadar. Hazreti Halime'nin anlattıklarına göre o zamanlar bir meslek çocuk emzirmek. Bununla para kazanıyorlar. Ve Arapçanın bir hususiyeti dünyanın diğer bütün dillerinden farklıdır Arapça. Çok ilginçtir. Diğer lisanlarda, dillerde, şehir merkezlerinde, yerleşim birimlerinde dil güzeldir, estetiktir ve zariftir. Ama kırsala açıldıkça dil kabalaşır. Bütün diller böyle, Türkçe de böyle. Nitekim İstanbul Türkçesiyle İstanbul'dan uzaklaşıldıkça dikkat ederseniz Türkçe bozulur. İstanbul Türkçesi ideal Türkçe. Bu bizde de böyledir. Ancak Arapçada tam tersidir. Arapçada şehir merkezinde dil bozuk ve kabadır. Çöllere açıldıkça edebiyat başlıyor, şiir başlıyor. Çöllerde Arapça güzel. Böyle olunca da hele hele şiir ve edebiyatın, hitabetin, kelamın çok revaçta olduğu o toplumda yeni doğan çocukları çöllere gönderiyorlar ki Arapçayı güzel öğrensin. Güzel konuşsun. Yoksa Abdülmuttalib'in torunu olacaksınız, çöle gönder. Niye göndersinler? Abdülmuttalip Mekke'nin reisinin torunu. Mekke'nin reisi henüz hayatta. Onun prens durumunda bir çocuk. Bu çocuğu niçin doğar doğmaz hem de anneden uzaklaştırarak çöle gönderdiler? Arapçayı mükemmel öğrensin. Hazreti Halime annemiz, dünyada ne bahtlı hanımlar var ya. Ne şan Allah vermiş işte bunlara.
Belli başlı mevsimlerde geliyorlar kendi kabile, Sa'd kabilesinden. Geliyorlar Mekke'ye ve yeni doğmuş çocukları ücretle alıp götürüyorlar. Hem emziriyorlar hem de o çocuklara ana dillerini öğretiyorlar. Lisan öğretiyorlar. Hazreti Halime gelirken fakirmiş kendisi. İşte çocuk bulacak, emzirecek, onunla bir şeyler elde edecek, nemalanacak, para alacak. Gelirken affedersiniz bir merkeple geliyor ve bu merkep de topal. Dolayısıyla kafileden geri kalıyor. Geri kalıyor, herkesten sonra Mekke'ye yetişiyor. Herkes bir çocuk bulmuş. Hazreti Halime daha sonra geldiği için araştırıyor, araştırıyor. En son diyorlar ki bir çocuk var ama babasız. O zamanlar yetim olmak çok büyük bir ayıp. O zamanki Arap toplumu. Yani günümüze göre değerlendirmeyin. Bir insanın babası ölmüşse, büyüse de toplum onu dışlar. Ona kız vermezler, onunla ticaret yapılmaz. Yetim. Babası yok. Nitekim ileriki yıllarda Ebu Talip onu işte Şam'a götürürken hani yolda Bahira'ya rastlaştılar ya. Bahira sordu, bu neyindir dedi, oğlumdur dedi. Babası ölmüş diyemedi, utandı. Diyemedi. Oğlumdur, benim oğlumdur deyince Bahira hayır dedi, babası ölmüş. Nereden biliyorsun? İncil'de yazıyor. <laughs> Hazreti Halime'den rivayet. Herkes birer çocuk bulmuş, bir tek kalmış, o da yetim. Yetim olduğu için kimse almamış. Dürrü yetim, inci. Mecbur oldum diyor artık geri eli boş dönmektense bari onu alayım dedim. Neyse götürdüler beni diyor Hazreti Amine'nin evine. Karşıladı annesi diyor. Beşiğe yaklaştım diyor, gül kokuları geliyor. Buram buram. Zaten bebekliğinde bunu görmüşler. Bebekliğinden itibaren. Açtım diyor, göz göze geldik, gülümsedi diyor. Bebek henüz. Ve kucağıma aldım diyor. Aldım diyor. Bindim merkebime. Aa, önceki o yürüyemeyen eşek affedersiniz adeta küheylan olmuş. O kadar keyifli ki o hayvan, o kadar hızlı hepsini geçtik diyor. Ve diyor gelirken çöllerden geldiğimiz yollar dönüşte yeşermişti. Hazreti Halime'den rivayet. Kucağında alemlerin efendisini taşıyor, bilmiyor. Haberi yok. Götürdüm diyor. O geldikten sonra evimizdeki bereket, bolluk, hiçbir şey bitmedi diyor. Hatta diyor bir ihtiyar keçimiz vardı, onu kesecektik, ümit yok. Dönüşte baktık o bile sütle dolmuş. O evde 4 yaşına kadar kaldı. Zaman zaman annesi gelip görür dönerdi. 4 yaşında almaya geldiler. Hazreti Halime ile kocası Haris galiba ismi. O kadar yalvardılar, ne olur bunu götürmeyin. Bu her şeyimiz bizim. Bunu götürürseniz bizi götürmüş. Yalvardılar, 2 sene daha kaldı. 6 yaşına kadar Hazreti Halime'nin evinde kaldı. 6 yaşında annesi bir cariyeyle geldi. Çok acıdır o. Çocuğu aldı artık vedalaştılar. Dönüyor. Götürürken yolda Hazreti Amine kalp krizi mi dersiniz? Vefat etti yolda, yolculuk esnasında.
O yaşlı cariye Hazreti Amine'yi defnetti. Hazreti Resulullah Efendimiz 6 yaşında henüz. Onu sırtında, hem de kum fırtınası çıktı. Yollarını kaybettiler. Güçlükle dedesine ulaştırabildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı o cariye, yaşlı ismini de biliyordum, unuttum. Epey yaşadı, peygamberliğini gördü, iman da etti o kadın. Dedesine ulaştırabildi bu halle. Geldi dedesinin yanına. Tabi dedesinin çok sevdiği torunu, gözünün nuru. Bir müddet sonra dede de son nefesi vermeye başladı. 8 yaşında onu da kaybetti. Bundan sonra Ebu Talib'in evinde kaldı gençliğine kadar. Yer yer değişti. Anne baba yok. Bu şekildeki bir hayatta bu kadar mükemmel, harika bir insan nasıl ortaya çıktı? İşte bunun, çünkü Resul'dü. Bunun cevabı bu. Daha hayatı bir kere olan, yani imkansızlıklarla dolu. Olmaması gerekir ama olmuş dediğimiz şeylerle dolu. Gençlik çağında ve çocukluk çağında çok dikkati çekerdi. Hiç oyuna girmemiş. Sokakta oynayan çocukları uzaktan seyrederek gülüyor, eğleniyor ama kendisi girmiyor. Hatta o kadar ki etrafındakiler, bu nasıl çocuk? Sanki büyük adam ya derlermiş. Şöyle bir vakar var üzerinde. Gençlik çağına, 20'li yaşlara geldi. Mekke'de en saygı duyulan kişi oldu. Gayri ihtiyarı insanlar bilmeden, tanımadan saygı duyuyorlar. Mesela kendileri Mekke sokaklarına girdiği zaman, çarşıya girdiği zaman, kalabalık içine girdiği zaman o sırada kol kola giren varsa hemen toparlanıyorlar. Durup dururken oturan varsa o gerçekten ayağa kalkıyor. Tanımıyorlar, bilin bu kim onu bile, ama öyle bir havası var ki kendisinin, dönüp baktığı kişi hemen toparlanıyor. Kahkahayla gülmekte olan gülemiyor artık. Onu ciddiye almak zorunda. Ve herkes o kadar seviyorlar ki Muhammedül Emin diye anılmaya başlanıyor. Bütün Arabistan'ın milli gururu haline geliyor. O diyorsa doğrudur. En saçma, en imkansız, en abes bir şeyi söyleyin ama deyin ki o böyle diyor. Bütün Arabistan'da göreceğiniz karşılık o mu diyor? O diyorsa öyledir. O diyorsa öyledir. Bütün Arabistan'da daha 20'li yaşlarda böyle bir karizma var. Derken yaşı ilerliyor. Bunları niye anlatıyorum? Zaten bilinir. Siyerlerde defalarca, milyonlarca kez işlenmiştir onun hayatı. Ama ne yazık ki günümüzde biraz geri plandadır. Çoluk çocuğumuza öğretemiyoruz. Allah'ın elçisini mutlaka en ince ayrıntısına kadar tanıtmak borcundayız. Bu bize şart. Bu bizim vazifemiz. Yoksa öbür tarafta çok büyük bir mahcubiyet bizi bekliyor. Allah'ın elçisini çocuklarımız bilmeliler.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince sona erdi.